Ne diyordum?
Ay güzelliğime bak.
Kereviz, kereviz sapı.
Meğer sapı mucizevi bir şeymiş. Böyle koca koca saplar satın alıyorum şimdi. Blender'dan geçiriyorum ve her sabah aç karnına onu içiyorum. Aradan bir yirmi dakika geçtikten sonra ılıklı, ılıklı limon suyu içiyorum. Sonra kahvaltımı ediyorum. Böylece bütün vücut toksinlerden arınmış oluyor.
Görümcem, bayılıyorum görümce demeye. Aa, görümce benim be. O benim yengem. Kaynım kim? Benim kaynım var mı? Ben onu da bilmiyorum. Ka- kaynım kim derken ne demek istediğimi de bilmiyorum.
Ben de <laughs> aynı, aynı durumdayım. Ben de görümceyim bu arada, biliyor musun?
Ortak bir nokta bulduk.
Ya görümceler çok...
Allah'ım! Yengem bana aldırdı o makinayı. Bu dedi blenderların Ferrari'si bu anı mutlaka alman lazım dedi. Verdik güzel bir para. Aldık Ferrari'yi, geldik eve. Ben o kerevizleri koy doldur tık içine. Başlattım. Paralar gidiyor paralar. Hemen kapattım. Fakat çok akıllı olduğum için nerede yanlış yaptığımı da anladım.
Kerevizleri iyice dıkıyoruz. Dıkıyoruz. Önce kerevizi bir çeviriyoruz. Sonrasında ilave edeceğimiz malzemeleri var.
Evet, makine yanmak üzere. Dolayısıyla kapatıyorum şu an.
Ya Banu çok tatlısın ya.
Allah kahretsin.
<laughs> Çok mu doldurmuşsun?
Azar azar yapıyoruz. Benim yaptığım gibi yapın.
Kız su koymamışım.
Ben diyorum ki birazcık da su katalım.
Ferrari'den beklentim büyük.
Ha, Ferrari bu işi çözemediyse anlatırken daraldım, stres oldum ben.
Sen yapamazsın. Sen yapamazsın kardeşim. Sen hazır al.
Ben yapabilsem de iki gün. Ne sapı? Elma sapı olabilir. Elma sapı değil miydi ya?
Tabii tabii, elmanın sapı, üzümün çöpü.
<laughs> Armudun sapı da olabilir bak. Armut sapı çayı.
Nasıl?
Onlardan içmeyi tercih ediyorum. Sen kolonya sıktıkça ruj süresim geliyor.
Ay sürme kız ruj. Ben nemlendirici bile sürmüyorum kumsal. Virüs gelir dudağıma yapışır diye.
Aa yok be artık. Virüs de evde ne gezer? Beni de huylandırdın şimdi ya. Hadi kapat.
Aa sen kapat.
Aa yok sen.